Dostlarım yayına hoş geldiniz. Ben Radyospor'dan Ozan Özturan. Yaklaşık 2 haftalık aranın ardından tekrardan sizlerle beraberiz değerli dostlarım. Grubumla da paylaşmıştım, yazmıştım. Bakalım şöyle bir dolalım çünkü programda değişiklikler olmuş. Bazı YouTube'daki şekil ve grafiklerimiz gözükmüyor. Program ekstra zamlanmış. Şöyle bir bakalım, bir YouTube'daki değerli dostlarımız bir gelsin bir görelim. Boş yere de konuşmak istemem açıkçası. Değerli dostlar, belki YouTube'da farklı yine bir değişiklikler yapabiliriz. O yüzden şöyle bir gelen kişileri görmek isterim açıkçası. Biraz bekleyelim değerli dostlar. Bir 2-3 dakika bekleyelim. Bakalım YouTube'la ilgili bir problemimiz var mı? Sesim geliyor mu? Sesimle ilgili bir problemimiz var mı? Gelenler mesajlar bölümüne mesajlarını yazsınlar. Canlı yayınımız şu anda YouTube'da yayınlanıyor mu? Onları hızlı bir şekilde kontrol edelim. Daha da fazla kimsenin vaktini almadan yayına geçeceğim çünkü resmimiz ve grafiklerimiz gözükmediği için şu an canlı yayında bir problemimiz var mı? Bilgi mesajlarını bekliyorum değerli dostlar. Hemen alt bölüme yazın. Sesim geliyor mu? Yayını rahat görebiliyor musunuz? Sizin bilgi mesajlarınızdan sonra ben de yayına başlayacağım değerli dostlar. Evet, var mı bir problem? Sesim geliyor mu? Bir bilgi mesajı yazın yayına gelen arkadaşlar. Evet. Ahmet Çakmak, değerli dostum hoş geldin. Koray Aydın hoş geldin değerli dostum. Geliyor mu sesim? Yayınla ilgili bir problem yok umarım. Resmimiz gözükmüyor, grafiklerimiz gözükmüyor. O yüzden bir sormak istedim. Boş yere de şimdi yayın yapmayalım. Bütün karşılaşmaları konuşacağız. Bizim de nefesimize yazık. Herhalde bir problem yok şu anda anladığım kadarıyla. Ahmet Bey geldi yayınımıza. Hoş geldiniz. Göztepe'ye selamlar. Koray Bey hoş geldiniz. Evet, yayınla ilgili çok güzel bir sıkıntımız yok. Sağ olun, var olun. Çınar Ay gelmiş yayınımıza. 28 Giresun diye hatırlıyorum. Selamlar olsun, iyi akşamlar. Ses görüntü sorun yok. Antep'ten selamlar demiş. Sağ olun, var olun değerli dostlar. Bunu kontrol etmem gerekiyordu. İnanın program değişmiş. 2 katı fiyata çıkartmışlar. YouTube'da değişiklikler olmuş. 2 hafta yayın yapmadık. Dünya değişmiş. Gerçekten hızlı bir şekilde ülkemizde her şey değişebiliyor. Biz zam yapmadık. Yine sabit bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Ne söylediysek o, ağzımızdan ne çıktıysa o, sezon sonuna kadar aylık 1000 TL olarak belirlemiştik fiyatımızı. Bu şekilde devam edeceğiz. Değerli dostlar, sizler için cumartesi pazar Futbol, basketbol güvendiğim tercihleri aktaracağım. Bizim WhatsApp grubumuzla ilgili ciddi anlamda Instagram'dan ve iletişim hattına çok ciddi mesajlar geliyor. Ben hızlı bir şekilde bilgiyi sizle paylaşayım. Aylık 1000 TL ödememiz var. YouTube üzerinden üyeliğinizi yaptıktan sonra WhatsApp grubumuza dahil ediyoruz. Orada hem kombine kuponlarımızı, canlı bahislerimizi, snooker karşılaşmaları, yeri geldiğinde voleybol, MMA karşılaşmaları hepsini oynuyoruz. Ekibim var değerli dostlar. Kendimiz profesyonel olarak bu oyunu oynamaya çalışıyoruz. Kasanın aksine direnmeye çalışıyoruz. Maçları genelde izleyerek takip ediyoruz bütün karşılaşmaları. Çok şükür kasamız şu anda artı seviyelerinde. Yaklaşık 9 aylık bir periyot oldu. Yola çıktığımız ilk günden itibaren bizde olan kişiler var. Hedefimiz sezon sonunda 100 kişiye ulaşmak. Şu an 30 civarında VIP üyemiz var. Cevapları genelde telefon ekibimde oluyor. Bütün sorularınızı özel olarak da cevaplıyorlar. Ben de akşam saatlerinde yayın sonrasında, radyo programımdan sonra sizlerden gelen mesajları teker teker kontrol ediyorum. Yurt dışından çok güzel bir yoğunluğumuz var. Bir bilgi daha aktarmak istiyorum. Değerli dostlar, ben fiyatı 1000 TL olarak belirledim YouTube'da. Ama Almanya'dan katılmak isteyenler 150 euro olduğunu belirtiyor. Fiyat farkını YouTube kendisi belirliyor. Almanya'daki 150 euro değerini Türkiye'de 1000 TL olarak biçiyor. Bunu da ayarlar bölümünden değiştiremiyoruz. Güney Kore'de falan çok daha yüksek rakamlar isteniyormuş. Bu sebepten dolayı o konuda benim yapabilecek hiçbir şeyim yok. Biz fiyatımızı 1000 TL olarak belirledik. Avrupa ve diğer bölgelerdeki fiyatları YouTube kendisi otomatik olarak belirliyor değerli dostlarım. Çok şükür şu anda da iyi bir konumdayız. Sürekli kupon paylaşıyoruz, sürekli oynuyoruz. Yeri geldiğinde 4-5 kuponumuz gelmiyor. Yeri geldiğinde misli kuponlarla kurtarıyoruz. Bunun bilgisini sizlerle paylaşmak istedim değerli dostlar. Değerli dostlarım, 2 haftalık aranın ardından da beğenilerinizi ve yorumlarınızı lütfen ihmal etmeyin. Yayını canlı izleyen ve banttan izleyecek değerli dostlarım sağ alt köşede bulunan lütfen beğeni tuşuna tıklasın. Aksi takdirde YouTube bize 2 haftalık 3 haftalık periyodun ardından yayın yapamadığımız için alt tarafları atacaktır. Emeğimize lütfen saygı gösterip beğeni tuşuna tıklayalım. Bir de yorum, hangi şehirden izlediğiniz bile yeterli olacaktır bizim için. Değerli dostlar, karşılaşmalara geçiş yapıyoruz. Yazdığımız söylediğimiz gibi sonuçlansın. Burada ben genel olarak değerlendiriyorum. Kendi grubumuzda maçları paylaşıyoruz. Kupon olarak gönderiyorum. Bunun da bilgisini aktaralım. Değerli dostlar, cumartesi günü karşılaşmaları ayın 18'i Süper Lig mücadeleleriyle başlıyoruz. Başakşehir Rize mücadelesi, iki takım da gol atar tercihlerim arasında. İki takımdan da goller bekliyorum. Formda bir Başakşehir takımı var. Rize Spor'da yine formda takımlardan, genelde iç sahada daha iyi oynuyor Rize ama deplasmanda bir gol atmasını bekliyorum. Gaziantep Bodrum mücadelesinde tercihim 2.5 gol üstü. Skorlu bir karşılaşma bekliyorum. Bodrum'un ligde kalmak için bu karşılaşmadan puan alması gerekiyor.
Avrupa'dan da izleyenler olduğundan dolayı oran farklılığından dolayı belki kuponları almak isterler diye Bodrum deplasman takımı burada ben gol atacağını düşünüyorum. 0,5 gol üstü diyorum Avrupa seçenekleri arasında. Maç genelinde de yine 2,5 gol üst beklediğim tercihler arasında. Beşiktaş Samsun mücadelesi saat 19 kuşağı. Değerli dostlar, Beşiktaş iyi bir konumda değil. Teknik direktör arayışları devam ediyor. Oyuncu arayışları devam ediyor. Çok da parlak gözükmüyor. Takım da çok iyi bir futbol oynamıyor. Gol yiyeceğini bekliyorum iç sahada. İki takım da gol atar diyorum değerli dostlar. Beşiktaş Samsun mücadelesinde sürpriz oran arayanlar için ilk yarı 1,5 gol üstü, ilk yarı KG çok daha yüksek oran seçenekleri arasında yer alıyor değerli dostlarım. Premier Lig'de yolumuza devam ediyoruz. Newcastle Bournemouth karşılaşması. Değerli dostlar, 2,5 gol üst diyeceğim bu karşılaşmada. Alternatif tercih çok yüklenme var 2,5 gol üstü. Hissiyat sizin. TGS 2 ya da 3 gol bandı da alternatif tercihimdir. 2,5 gol üstü en son kontrol ettiğimde %88 bir yüklenme var bu mücadelede. Bu tarz yüklenmeler her zaman beni korkutmuştur. Brentford Liverpool mücadelesi. Değerli dostlar, bütün karşılaşmaları biz analiz olarak ekiple beraber çalışıyoruz. Oyuncuları kontrol ediyoruz. Tabii ki de gözümüzden kaçanlar da oluyor ya da maç saati oynamayacak olan, açıklama yapılan oyuncular maç saatinde oynuyor. Onlara yapabileceğimiz bir şey yok ama bütün karşılaşmaların analizini yapıyoruz. Deplasmanda takım nasıl oynuyor? 3. bölgede nasıl oynuyor? Oyuncular hangi alanda aktif? Son dönemdeki gol baremleri. Bunları bilin. Hızlı hızlı geçiyorum. Zannetmeyin öyle kafadan hızlı hızlı söylüyorum. Bazen eski dönemimde mesajlar geliyordu. Bu şekilde çok hızlı bir şekilde öneriyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Yani burada 50-60 tane maç yorumluyoruz. O yüzden bunlara da 2-3 gün önceden hazırlandığımız için bu karşılaşmalara biz gerekli analizleri yapıyoruz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Katıl butonu üyelerimizden Ulaş Saygılı geldi. Değerli dostum hoş geldin, şeref verdin. Brentford Liverpool mücadelesinde çıkan analizler sonucunda iki takım da gol atar net çıkıyor değerli dostlar. İlk yarı 1,5 gol üstü de yine yüksek oran isteyenler için alternatif bir seçenektir. Leicester Fulham mücadelesi iki takım da yine gol atar diyorum. West Ham Crystal Palace TGS 2 ya da 3 gol bandında bir karşılaşma bekliyorum. Arsenal Aston Villa karşılaşması ev sahibi takımı taraf bahsinde önde görüyorum. Kötü bir City var. Şampiyon olmak isteyen bir Arsenal var. Kötü bir Manchester United var. Son dönemde toparlamış bir Chelsea var. Yani Arsenal burada şampiyon olmak istiyorsa City'nin bu dönemini çok iyi değerlendirmesi gerekiyor. Ama gol yiyen de bir Arsenal görüyoruz. Çok da yüksek de bir oran açılmamış. Normal şartlarda 1 ve 1,5 gol üstü diyorum. Arsenal'in iç sahada kazanmasını beklerim. Ama her zaman iddaa bu tarz maçları sever. Alternatif tercihimde iki takım da gol atar değerli dostlar. Aston Villa'da ofans hattı iyi, bir gol atabilirler.
Devam ediyoruz. İspanya La Liga ile devam ediyoruz değerli dostlarım. Girona Sevilla karşılaşması oynayacağım bir mücadele değildir. Oran bizi tatmin etmeyecek seviyede 3.5 gol alt diyorum. 4 gol beklemiyorum bu mücadelede. Leganes Atletico Madrid iki takım da gol atar. Real Betis Alaves TGS 2 ya da 3 gol bandı. Getafe Barcelona karşılaşması 2.5 gol üst beklediğim tercihler arasında yer alıyor değerli dostlar. Yayına gelenler canlı yayın bölümüne mesajlarını gönderebilirler. Lütfen banttan izleyecek olanlar da beğenileri ihmal etmesin değerli dostlarım. Aksi takdirde belirtmiş olduğum gibi bizi alt platforma atıyor. Emeğimizi karşılığını alamıyoruz. Serie A'dayız 17 kuşağı. Bologna Monza mücadelesi TGS 2 ya da 3 gol bandı. Alternatif tercihim iki takım da gol atar şeklinde. 18'i 20 kuşağıyla devam ediyoruz değerli dostlar. Juventus Milan karşılaşması. Yani burada taraf bahsinde 0'dan 1 bir deneme yapılabilir. Yüksek oran denemesi. 0'dan 1 alternatif tercihimde yine TGS 2 ya da 3 gol bandı. 22.45 kuşağı gecenin yine çok güzel karşılaşmalarından bir tanesi. Atalanta Napoli mücadelesi. Değerli dostlar, Napoli'de ayrılık çanları çalıyor. Kvaratskhelja'nın takımdan ayrılması bekleniyor. Yine forvet hattında oyunculara çok ciddi talip olan takımlar var. Yönetimle teknik ekip arasında problemler olduğu son haftalarda İtalya basınına yansıdı. Yani iki tercihim var burada. İlk tercihim Atalanta iç sahada oynadığı için, bir de Napoli bu kadar problemli bir döneme girdiğinden dolayı maç sonucu 1 diyeceğim. Hiçbir zaman direnci de bırakmayan bir takım Atalanta. Ama alternatif tercihim yine kadro kalitesi iyi olan bir Napoli takımı var. Geçiş hücumu da iyi yapan bir Napoli takımı var. Alternatif tercihim de değerli dostlar iki takım da gol atar şeklinde. Bundesliga'dayız. Heidenheim St. Pauli mücadelesi. TGS 2 ya da 3 gol bandı. Bayern Wolfsburg mücadelesi oranın bizi tatmin etmesi açısından dolayı 4-5 gol seçeneği diyorum bu mücadeleye. Holstein Kiel Hoffenheim mücadelesi 2.5 gol üst. Stuttgart Freiburg iki takım da gol atar. Bochum Leipzig deplasman takımı maçı kazanır. İyi de bir oranı var. Leipzig kazanır diyorum deplasmanda. Leverkusen Mönchengladbach değerli dostlar. TGS 2 ya da 3 gol bandı alternatif tercihim iki takım da gol atar şeklinde. Lens Paris Saint Germain 3.5 gol alt kupon seviyesinde görmediğim bir mücadele. Oranlar düşük. Rennes Brest TGS 2 ya da 3 gol bandı. Lyon Toulouse mücadelesi oran çok iyi. Değerli dostlar, bir de bu 1.85 oran genelde de hep kazandırdı bana. Kuponuma dahi alabilirim. Şu oran çok tatmin etti.
Lyon bu mücadeleyi kazanabilir. Oranı yine daha da yükseltmek adına 1 ve 1,5 gol üst denenebilir. Kazanması da gerekiyor Lyon'un. 1 ve 1,5 üst dediğimizde oran çok daha iyi bir seviyeye geliyor. Denenebilecek bir seviyede görüyorum değerli dostlarım. Onun dışında çok güvendiğim bir karşılaşma. Yani güvendiğim maçlar arasında diyeyim daha doğrusu. Burada Dender Cercle Brugge mücadelesinde Cercle Brugge karşılaşması. Gol var diyorum değerli dostlar bu mücadelede. 18 kuşağı saat 18'de başlayacak bu karşılaşma. Belçika Ligi Dender Cercle Brugge karşılaşması. İki takım da gol atar bekliyorum değerli dostlar. Cumartesi günü karşılaşmalarımız bu şekilde. Pazar günü bültenimize geçelim. Daha sonrasında da basketboldaki tercihlerimi aktaracağım. Tabii ki baremler açıklanmadığından dolayı tahmini tercihlerimi sizler için paylaşacağım değerli dostlarım. Pazar günü karşılaşmaları Göztepe Antalyaspor. Antalyaspor'da teknik direktör değişimi oldu. Alex de Souza yerini Emre Belözoğlu'na bıraktı. Burada normal şartlarda maçı Göztepe'nin kazanması gerekiyor. Son dönemde iyi bir form grafiği yakaladılar. Çok iyi bir forvet oyuncuları var. Romulo. Oyuncunun değeri şu anda 12 milyon euro 20 milyon euro arasında konuşmaya başladı. 4-5 hafta önce Radyospor'da yaptığım yayınlarda Osimhen'le Romulo'nun ligin en iyi transferi olduğunu belirtmiştim. Umarım bu oyuncuyu da Türk statüsüne değerlendirirler ileriki dönemde. Milli olmamış bir oyuncu, forma giymemiş bir isim. Milli takımımıza çok yakışır. 1.93 kule gibi iki ayağını kullanıyor. Hava toplarında çok etkili dribling yeteneği olan bir isim. Çok beğendiğim bir isim gerçekten. Romulo gol atar seçeneği de burada değerlendirilebilir. Golcü bahislerini genelde kadroları kontrol edip grupta paylaşıyorum. Golcü bahislerinde çok ciddi bir başarımız var. %80 üzeri devam ediyoruz. Romulo burada gol atar seçeneği değerlendirilebilir. Konya Kasımpaşa iki takım da gol atar. Adana Demirspor Fenerbahçe, burada Fenerbahçe'ye açılan bir oran yok değerli dostlar. Çok düşük bir oranı var. 2,5 gol üst Fenerbahçe kazanır. Fenerbahçe gol de yiyebilir. Bunu her yayınımda belirtiyorum. Bir Fenerbahçe taraftarı olmama rağmen gol var ve Fenerbahçe kazanır denenebilir oranı yükseltmek adına. Eyüpspor Alanyaspor mücadelesi. Son dönemde hiç beğenmediğim bir Alanyaspor var. Eyüpspor çok daha iyi bir futbol oynuyor Alanya'ya göre. Tercihim maç sonucu 1 Eyüpspor kazanır. Yüksek de bir oranı var Eyüpspor'un. 1 ve 1,5 gol üstü denenebilir. İki takım da gol atar, maçı Eyüp kazanır. Denenebilecek seviyede görüyorum. Premier Lig'de devam ediyoruz. Everton Tottenham gol var diyorum değerli dostlar. Manchester United Brighton iki takım da gol atar diyorum. Nottingham Forest Southampton mücadelesi lige damga vurdu son dönemde Nottingham. Gol var dediğimiz hiçbir karşılaşmada sadece bir mücadele dışında bizi yatırmadı. İyi futbol oynuyorlar. Önde basan bir takım. Gerçekten beğeniyorum Nottingham'ı. Bu kadro kalitesiyle bu futbol büyük başarı. Ev sahibi takımdan yanayım burada. Ama futbolda da böyle bir şey var. Gidip büyük takımlara karşı puan alırsınız.
İyi bir futbol oynarsınız. Gidip Southampton'a da puan verirsiniz. Bu maç berabere biterse de şaşırmam. Değerli dostlar, berabere biterse de iki takım da gol atar. Maç sonucu berabere olur. 5-5-20 gibi de bir oranı olur. Bunu da sizlerle paylaşalım. Ipswich Manchester City. Çok kötü bir City var. Öne geçtiği halde skoru koruyamayan, 2-0'dan maçı neredeyse kaybetme noktalarına getiren bir City var. Değerli dostlar, o yüzden artık City bu karşılaşmada galibiyet alabilir. Kadro kalitesi olarak da çok daha iyi görüyorum. Yakın zamanda da Pep'le yollar ayrılabilir. Artık miladının dolduğunu düşünüyorum City ile. Bütün başarıları yakaladı. Şampiyonlar Ligi'nde kaldırdı. Artık farklı bir takıma geçiş yapabilir. Heyecan kalmadı. Burada maç sonucu 2 City kazanır ve 1.5 gol üst tercihlerim arasında. Celta Vigo Athletic Bilbao karşılaşması, iki takım da gol atar. Real Madrid Las Palmas, Real Madrid'in handikap yapmasını bekliyorum bu karşılaşmada. Mbappe gol atar, Vinicius Junior gol atar seçenekleri değerlendirilebilir. Osasuna Rayo karşılaşması, maç sonucu bir Osasuna diyorum. Kupa mücadelesinde mükemmel bir performans gösterdiler. Bilbao'yu elediler. İzledim canlı olarak. Nefes kesen bir karşılaşmaydı. Beklemezdim iç sahada yenilmesini. Uzatmalara gitmesini beklerdim mücadelenin. Osasuna iyi bir performans gösterdi. İyi bir oranı var. Maç sonucu bir Osasuna kazanır diyorum değerli dostlarım. Valencia Real Sociedad 2.5 gol üst. Beklediğim tercihler arasında. Fiorentina Torino iki takım da gol atar. Cagliari Lecce kuponuma kesinlikle almayacağım bir karşılaşma. 3.5 gol alt diyorum. Parma Venezia mücadelesi. Gol var 2.5 gol üst. Verona Lazio ilk yarı 0. Inter Empoli, Inter kazanır ve 1.5 gol üst. Beklediğim tercihler arasında. Bundesliga'dayız. Union Berlin Mainz mücadelesi. Burada deplasman takımından gol bekliyorum değerli dostlar. Mainz gol atar diyorum. Werder Bremen Augsburg iki takım da gol atar. Lig 1 ile yolumuza devam ediyoruz. Saint-Étienne Nantes TGS 2 ya da 3 gol bandı. Angers Auxerre karşılaşması TGS 2 ya da 3 gol bandı. Reims Le Havre TGS 2 ya da 3 gol bandı. Marsilya Strasbourg maç sonucu 1 ve 1.5 gol üst beklediğim tercihler arasında. Değerli dostlarım, bu kullandığım siteyi de sadece burada maçları söylemek adına kullanıyorum. Burada oranlarda farklılıklar olabilir. Diğer bütün sitelerde reklam giriyor, maçları bölüyor, yayını bölüyor. Onlar da paralı olmuş. Üyelik alıyorsunuz, yine çıkıyor. O yüzden siteyle hiçbir bağlantım yoktur. Türkiye'den kuponlarımızı oynuyoruz. Bunun bilgisini paylaşalım. Yani buradaki oran farklılıklarına aldanmayın değerli dostlar.
Portekiz Ligi'nde de güvendiğim karşılaşmalar arasında Gil Vicente Porto mücadelesinde 2.5 gol üst bekliyorum. Değerli dostlarım, Hollanda Ligi'nde beklediğim tercihler arasında Ajax mücadelesinde iki takımdan da goller bekliyorum. Tercihlerim bu şekilde değerli dostlar. Basketbolla yolumuza devam edelim. Basketbolda da yine sizler için tahmini olarak cumartesi pazar günü tercihlerimi aktaracağım. Çok da güzel karşılaşmalar var değerli dostlarım. Cumartesi günü bülteninde Beşiktaş Türk Telekom mücadelesinde tahmin olarak baremler 160 olarak açılacaktır. İlk yarıda yine baremler 77 sayı 78 sayı üst olarak açılacaktır. İlk yarı 77 sayı üst bekliyorum. Taraf bahsinde de maç sonucu 1 Beşiktaş yener düşüncesindeyim. Darüşşafaka Mersin karşılaşması handikap baremleri burada Darüşşafaka lehine açılacaktır. 5 sayı 6 sayı fark yemesini beklemem. Maçı kazanırsa da şaşırmam Darüşşafaka. Kümede kalma adına çok önemli bir mücadeleye çıkıyor. 160 sayı üstünde de bekliyorum bu mücadeleyi. Bursaspor Petkim mücadelesi ilk yarı 77, 78, 79, 80 sayı üst, artık hangisinden açılırsa baremler ilk yarıda bekliyorum bu maçın üste gitmesini. Değerli dostlarım, cumartesi günü karşılaşmalarımız bu şekilde. Pazar günü karşılaşmalarına geçiş yapalım. Pazar günü Merkez Efendi Bahçeşehir Koleji mücadelesinde ilk yarı 80 sayı üst. Tahmini olarak 80'den aşağıya açılmaz. 80 sayı üst bekliyorum. Karşıyaka Tofaş. Karşıyaka çok zor bir dönemden geçiyor. Eric McCollum'u da Fenerbahçe'ye kaptırdı. Eric McCollum Fenerbahçe'ye de çok yakıştı bu arada. Onun da bilgisini paylaşayım. Euroleague mücadelesinde de iyi bir performans gösterdi. Çok da beğendiğim bir oyuncudur. Penetresi yüksek bir isimdir. Değerli dostlarım, Karşıyaka Tofaş mücadelesinde skorlu bir karşılaşma bekliyorum. İlk yarı en alt baremden üst. 80'den aşağı açılacağını zannetmiyorum. Maç genelinde de 160 sayı üst beklediğim tercihler arasında. Ve geldik derbi karşılaşmasına. Pazar günü 20.30 kuşağı. Değerli dostlarım, Galatasaray Fenerbahçe mücadelesinde maçın net bir şekilde üste gitmesini bekliyorum. Umarım baremler bir tık aşağıdan açılır. Açıklandığı anda kuponlara yazılma seviyesinde gördüğüm bir karşılaşmadır. İlk yarı 77, 78, 79, 80 sayı üst bekliyorum. Maç genelinde de Galatasaray'ın bu mücadelede Fenerbahçe'ye 80 sayı üst yapmasını bekliyorum. 82 sayı üst yapmasını bekliyorum. Maç genelinde de 160 sayı üst, 161 sayı üst En alt barem bu şekilde açılmasını bekliyorum. Beklediğim tercihler arasında. Değerli dostlarım, yayına gelenler, mesaj atanlara çok çok teşekkür ederim. Belirtmiş olduğum gibi 2-3 haftalık bir dönemin ardından geldim. Çok ciddi bir grip geçirdim. Domuz gribi, influenza. Aynı Covid dönemindeki gibi yatırdı beni. 7 gün boyunca neredeyse ayağa kalkamadım. Sağlık çalışanı olduğum için de çok yoğun bir hastanelerde yoğunluk var. Salgın artmış miktarda. Çok dikkat edin. Kronik rahatsızlığı olanlar metroya binerken kesinlikle maskelerini taksınlar. Hafife almayın. Bünyemiz sağlamdır. Bizim de sporcu insanlarız. 7 gün boyunca kalkamadım değerli dostlar. İşe güce gidemedim ama bütün karşılaşmaları izledim yattığım yerden. Yapacak bir şey yok. Bari onu yapalım dedik. Çok dikkat edin kendinize. Şu anda da yakın çevremde kimle konuşsam tedavi altında, bunun bilgisini paylaşayım. Yayına gelen, emek veren herkese tekrardan teşekkür ederim. Yarın cumartesi, pazar 11-14 saatleri arasında Radyo Spor'da yayınım var. Değerli dostlarım, bu senede yapılan ödül galasında yılın en iyi erkek radyo ödülüne aday gösterdiler. YouTube'da paylaşımlar yapıyorum, Instagram'da düzeltiyorum, paylaşımlar yapıyorum, link atıyorum. Bahis sektöründe bu seviyelere geleceğimi açıkçası hiç tahmin etmezdim. Bizim programımız çünkü iddaa programı. Aday gösterenlere de çok çok teşekkür ederim. Instagram'ıma girip paylaştığım linke de oy verirseniz eğer çok memnun edersiniz. 4. senem radyoda. Bu ödülü alırsam çok mutlu olurum. Aday olarak da gösterildim. Oylamada da çok iyi bir seviyede olduğumu düşünüyorum. Ozan Özturan olarak yılın en iyi erkek radyocusuna aday konuldum. Bu konuda da desteklerinizi bekliyorum değerli dostlarım. Ailenizle birlikte sağlıklı, mutlu günler dilerim. Yazdığımız, söylediğimiz gibi sonuçlanır inşallah. Allah'a emanetsiniz değerli dostlarım. Hoşça kalın.